Merhaba arkadaşlar. Küçük mübarekler, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şimdi beraber e, bu Tofaş Şahin'de
Arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun.
yılbaşı yarın e, falan filan. Şimdi çocuklar, küçük çocuklar, küçük mübarekler.
Neden öyle diyoruz?
Neden ediyoruz? Çünkü evet, rampa dün oynamıştık.
iki bin yirmi ikiye giriyoruz.
Bugün e, park yapalım.
Evet.
İkinci seriye kadar gelmişiz bakalım şimdi. Gidelim gidelim. Ne oluyor? Driftli yapıyoruz.
Ben sıra.
Driftli. Bravo. üç.
Sıra bende. Ben yapacağım.
Bekle.
Ben yapacağım.
Bak dur. dört. Bravo. Devam et. Dur bekle. Bir saniye. dördü açayım. Oh. Oh aman. Bekle dur dur dur. Bekle devam devam. Allah dur dur bir tane bir tane. Dur dur yapacağım. Bak şimdi.
Ben sanki.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam.
Ya ben artık.
Gel gel dur dur. Tam iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Bekle. Evet.
Ya ben yapacağım.
Uy ulan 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 çarpar çarpılırsın.
Ver
<laughs> Arkadaşlar Şahin'i bir göster, timsahı görelim. Timsah, Şahin, pembiş Şahin yollarda. Park için yollarda pembiş Şahin. Evet. Arkadaşlar bu park oyunda gördüğünüz gibi hızlı ya da yavaş olmasının önemi yok. Sadece düzgün park etmek gerekli. Ee, şimdi geriye doğru çıktığında
Oraya koymuşsun.
He? Devam et. yedi. Evet.
Ha?
Evet.
Hayır ben ben.
<laughs> Yan park edeceğim yani. Böyle park etmenin bak iyi bir yolunu göster, yöntemini göstereyim.
Çünkü adam acemi şoför. yüz yirmi beş bin altı yüz tane direksiyon çevirir.
Yapamıyorsun, ver bana.
Hayır.
Ver bana.
Dur tam düzleyeceğim ben şunu.
Evet. Tam düz geçsin. Nasıl mı? Yaptım. Ama olmadı. Niye? Olması lazım ya. Allah. Bekle bekle.
Adam.
Bak şimdi bunu şöyle yapacağım ben. Şöyle geriye doğru. Ya of. <laughs> Dur. Dur.
<laughs> Frene bas.
Dur.
Bir yatak direkt gaza yükleniyor. <laughs> Ufak ufacık bir dokunuşlayla kaza yapıyor.
<laughs>
Anlamıyor musun? Gazlıyor ya.
İki, üç, görüşürüz.
Gördün mü?
Ver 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 ver.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi professional. Professional park parking. Neredesin lan? Aa, aa. Bu da zor.
Sen neredesin?
Aa, burası değil ki. Geri geri gireceksin gibi. Aa, aa. Gireriz dostum. Hey dostum be. Süper bir parking yaptık arkadaşlar. Bu nerede? Bakalım. Şurada. Oo, nasıl gireceğiz lan bunu? Oo. Oo. Arkadaşlar milimetrik bir hareket yapıyorum. Aa. Allah'ım çarptım. Göz göre göre çarptım ya. Allah. Yo yo yo. Aa, şuradan girelim. Yo. Devam. Devam. Oh yeah man. Oley be. Gördünüz mü arkadaşlar? Tıkır tıkır. Evet.
<laughs> Göz göre göre çarpmadı.
Aa, yine çarptım.
Arkadaşım ya küçücük de teyze bile oraya çarpma diye şey yapabiliyor. Hiçbir arabayı teyze ne yapıyorsun ben adam?
Şöyle yapacağım.
Düz park yapıyor düz. Su yapıyor su.
Milimetrik, milimetrik yes man.
<laughs> Bir santimetreyle kurtarıyor.
Yes be.
Frene basmadan bravo.
Evet. Buraya nasıl park edeceğiz şimdi?
Oh, şuna bak.
Ha, burayı da mı şey? Oo, oh yeah man. Garip ama bak çok şey yapmadım. Hemen park ettim. Burada ne yapacağım?
E, taşı takip edince. Taşları verilmiş sana. İşte burada bir gazlıyormuşum var ya. Ölmekten gülürüm.
Evet arkadaşlar.
Devam et. on iki. Parkların hepsini açıyoruz arkadaşlar. Parkların hepsini açıyoruz. Bu video tam bir bitirme Allah videosu oldu. Baba. Şimdi dostum. Kalk. Evet, yapacağız şimdi. Biraz garip oldu ama. Bravo. Bravo, on üçe geçtik. altıncı dakikadayız, on üç. Bak dur vurma. Dur oğlum. Küçük mübarekler, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Dur oğlum dur, yavaş sakin ol. Göremiyorum göremiyorum. Kaza yaptım. Evet. Evet. Allah patlattım. Ne, nasıl yapacağız bunu şimdi?
Nanik. Nanik. Bir de şoförsün ha.
Dur şöyle. Allah. Ay, gördün mü? Dur bekle bekle. Tamam tamam dur. Dur son son son. Dur duracak şimdi, bu doğru duracak. Dur.
Su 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 su.
Dur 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 dur.
Göz göre.
Nasıl dönüyorum bak. Milimetrik döneceğim yine, milimetrik.
Ben görebilirsin.
Aha. Geri gel. O yeah man. Tamam bekle bekle.
Ya dur dur dur.
Dur. Hayır hayır basma. Dur ne olsun dur. Ya oğlum bastırma bir tane.
Ver ver.
Hayır bana ne bana ne bana ne. Bana ne bana ne baba bana ne bana ne. Allah.
Ver.
Dur lan devam et. Baba bana ne bana ne baba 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 bana ne. Aha bak şimdi böyle döneceğiz. Oo, dur. Gel oğlum. Şimdi. Dur lan. Dur oğlum. Ve park ettik. Dur. Bekle olmadı. Hmm. Oh yeah man. Oh yeah man. Yes, bravo man. on dördüncü bölümü de açtık. Ah bundan sonra onu durdurma.
Ver.
Dur durdurma. on dördüncü bölüm. Arkadaşlar bu bölümde sanki bütün hepsi dolacak gibi. Bütün parkları dolduracağız. Hepsi başarılı yaptık. Yaptık. Vay hızlı çocuk. Ya seride bir yer var. Şey biraz geç.
Ver ver ver. Bana bana bana.
Beni beni bana ne baba bana ne bana ne.
Ters düz fark etmiyor. on beşinci parking. Nerede parking?
Yanlışlar. Ben oraya nasıl gireceğim?
Neyse neyse. Vay be. Devam et. on altı.
beş beş parkurumuz kaldı.
Evet. Şimdi buradan geriye
What?
zor. Bana ne baba, bana ne, bana ne, bana ne. on yedi.
dört.
dört parkurumuz kaldı ve Muharrem Şoföriko devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Evet, tıkır tıkır kış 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 kış. Tamam. Biraz daha geri git, geri geri. Hı.
İleri demiş olmasın?
İleri, ileri olmayabilir ya.
üç.
Evet, üç tane kaldı parkurumuz. Bana ne baba, bana ne, bana ne.
Otoparkta ve açık yerde otuzdan giden adam.
Evet, küçük mübarekler. Devam ediyoruz. on dokuzuncu parkur ve usta şoför Muharrem gidiyor.
No!
No, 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 no.
Geri geri park edeceğim.
Evet. Evet. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Parkların ustası. Bravo Diko. yirminci bölüm ve son bölüme geliyoruz arkadaşlar. Bu video biraz uzun oldu. on bir dakikaya yaklaşık ama bölümler artık bitiyor.
Yuh.
Bitiyor. Bitiyor.
Ben oradan nasıl geçeceğim?
Vay.
Bize zikzak gidiyor ya.
Nasıl bir zigzag Diko? Vay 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 vay. Z yollardan geçtik dostum. Allah Allah. yirmi dokuz, iki bin dokuz yüz ne bir şeyler oldu. Paralar, paraları okuyamıyorum ha. Son bölüm. Arkadaşlar son bölüm. Son bölüm. Gidiyoruz bakalım. Gidiyoruz. Şahiniko. Oo, bir Şahiniko olacaksın. Oo, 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 sıfır geçti. Son bölüme geldik arkadaşlar ve güm. Patlattık kaza.
Ya tekrar kaçacağım.
<laughs> Son bölüme bitirirken patlattık ve kazayı yaptık.
Güldürme.
No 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 no. No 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 no. Alright. E, neydi? Yes. Ne, ne diyordum ben?
Yes man.
Yok, yes man bir de yok yok.
All all right baby.
Let's have a look anytime.
Yee! Bitti, tamam, bravo. Arkadaşlar bu bölümde bütün parkı temizledik. Hepsini açtık. Hepinize